Oo, Quadra ver pentayı yok mu?
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Hı.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Master Yi oynuyoruz. Bugünkü Yondaime tarzı videosunda şuraya çek kanka. Adamlar hemen rejime geldi. Bana dayılık yapmaya çalıştılar. Ellerine bir şey geçmedi. Şuradan bir full clear atalım biz. Temizinden bir full clear. Rünleri ekranda verdiğim şekilde girebilirsiniz. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün Master Yi oynuyorum söz verdiğim üzere. Kara Hasan'la bir rün girebilirdim aslında. Draktar mıraktar kasmalı. Draktar kasmayacağına her çara aynı build'i kasıyormuşum gibi hissettiriyor. AFK kalma mecburiyetinde bulundum. Hemen geldim. Sıcağı terlik etmiş buradaki. Ignite'ımız var. Top lane'e bir gank atalım. Flash girmedim ben. Ignite girdiğiniz zaman ya ta nere kaktırıyor şu çar valla. Dal eline kanka dal. Dal şuna. Ne kodum, hep aynı hareketimi yapacağım.
Beyim yapmayın. Bu konu değil beyim.
Bu kadar basit. Master Yi'de tek yapmanız gereken Q'yu doğru zamanda atmak. Bir zorluğu bir şeyi yok çarın. Aa, farma bak.
Ne kadar komik.
Bota bir gank atabilir miyim diye koştum da bizim şey sağ olsun. Master geliyor, Master kaçın dedi. Hemen adamların üstüne koştu. Benim geldiğimi belli ettiler. 50 tane minyonun içinde adamları zonluyorlar. Şura bak ya. Dive dive. Ya senin atacağın sütuna ben. Aha. Bizim atacağımız dive anca bu kadar olur mu? Ha, max bu kadar olabilir. <sighs> Oyun abi. <laughs> W'sünü kullanırsa gireriz bu çocuğa. Asla yetişemeyer kimseye karakter oyun. Kimseye yetişemeyer. Geberdi bir de bizim adam gitti de. Aha, bizim adam gitti.
Oo, 2 kill. Çok güzel. Bak, bu bizim dönüşümüz işte. Bu iyi oldu. Alameti de aldım dayı. Gelin. Gelin kapışalım. Gelin. Pink ward attı adam oraya. Tapa gidiyorum ben. Bot da öldü. Motorke. Gene tamam.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Gene doğru zamanda geldik. Gene killing spree olduk. Baba çok basit çar ya. Sadece Q'yu doğru zamanda atacaksın. Ayrı hiçbir olayı yok çarın. W ile bir de basic animasyonunu double yapabiliyorsun şu şekilde ama başka da bir olayı yok yani. Düzgün oynadıktan sonra tık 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 yapalım şunu bir. Feeder ezik. Ah be, sütun atmasaydı belki bir ihtimal yaşardık orada. 3100 golda item bitiyor. Bitirdik item dayı. Elbaşı içeri gitmeseydim hindiye çok daha farklı olurdu durumlar da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tempo düştü. Oyun odak kalmadı. Aha gel. Aa, bu hasar ne? Ver baba killleri bana. Farmları da ver. Bencilim ben. Ver her şeyi bana. Drake'i de alalım şuradan gidip de. Baba şu adamın jungle'ını bir hüpledelim. Şuraya totem attılar herhalde ama. <laughs> Aynen. Adam öyle yazdı totemden. Ula salak piç.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bunu nasıl çalarsın? Kule altıda girsen seni yakalayıp keseceğim ben. Ne oldu kanka? Tek yedi adam. Tek. Base'i yapıştıralım. Mahvolmuş da çıkabiliriz de boş ver mahvolmuşu baba. Şuradan direkt Guinsoo'ya gidelim. Takır tukur keselim adamları mahvolmuşu. Bir sonraki item çıkarız belki. Bir de Lulu var adamlarda, sıkıntı orada. Aha, ultisini aldık adamın. Çok güzel de ben de öleceğim herhalde ya. Köpeğe çeviriyor işte. Köpeğe çevirmesi olmasa şu salağın mahvedeceğiz adamları da.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Ultimiz yokken atraksiyona kalkışmamamız gerekiyor normal şartlarda. Ama neyse.
Ama neyse.
Of, bu adam silindi haritadan. W'yu adamın hasar atacağı zaman atarsan her şey bitiyor aga. Adam tam hasar atacağı skillini atarken W atarsan. Ah, gene köpeğe çevirdiler beni. Ya olaya baksa aga, şu çar beni deli ediyor. Bu çar vallahi beni deli ediyor ama harcayacağım. Hepsini harcayacağım, bekle.
Güvendiği dalların aklını alırım, gece yatak odalarına gelirim. Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Lulu piçini keseceğim ben. İlk işim o. Lulu'ya atlayıp Lulu'yu kesmek. Bu millete atıyor zaten. Gel buraya. Bir Q daha.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Çok güzel zamanda geldi be Q. Vallahi sana hesabını soracağım dediydim değil mi kanka? Ödeyeceksin kanka.
Kanka, bedelini ödeyeceksin.
Hemen gidip Drake alalım. Şu herife baksa bu adam win mesela hak etmeyer şu anda bu. Alt F4 çekeceksin, bu adam win alamasın.
Allah'a yemin olsun anlamıyorum. Anlayamıyorum.
Amına koduğumun en iyi seni. Amın çıkardığı seni. Timing, savaşa girme timingimiz çok önemli. Nereden girdiğimiz aşırı önemli. Direkt Lulu'yu kesmekle başlayabilirim işe bence. Yoksa beni köpeğe çevirip uçacak. Devam ki. Köpeğe çevirdi yine. Devam. Oo, W ile animasyon iptali yaptık. Hasar yemedik. Gel oğlum. Oo, quadra. Ver pentayı yok mu?
Sen de benim.
Daha iyisen yok. Baba penta atmamız lazımdı ya. Yakışmadı, yakışmadı. Aşırı zevk alıyorum kardeşim. Master oynamaktan keyif alıyor mu der. Aşırı zevk alıyorum.
Anne kolum çalışmıyor.
Kes şunu salağa. Base atıyorsun. Bir de Sterak alırım ben buradan. Tank ondu, tank oluruz. Baba easy win çarı. Easy win çarı. Karşıda CC olmayacak. Tutamazsın yani Master'ı. CC varsa da işte fight'a nerede girdiğin önemli. Fight'a giriş timingin önem taşıyor yani fight'ı taşıyabilmen için. Ve W'yu düzgün kullanmak gerekiyor.
Hadi bir tane ah be onu öldürebilseydim hepsini kesecektim ya. Şu it, şu it var ya şu it. Vay, hepsini kestiler Allah'tan her şeylerini aldığım için. Vallahi Lulu olmayacak. Mahvederin adamlar maf. Banlayacaktım Lulu'yu, Yuumi banladım. Vallahi keşke Lulu'yu banlasaymışın 30 kill alırdık bir kere bu el biz. Gene bile 16 killimiz var da çok geç aldık yani killleri. Drake alacağını ilk evvel ondan sonra adamları kesmeye geçeceğim. Gel bura. Gel bura gel. Yat oğlum aşağı. Var mı daha kesilebilecek adam buralarda? Z. Bura gel Z. Bura gel kaçma. Ya herkes kaçıyor arkadaş. Gel bura gel. Gel bura. Bu kadar basitsiniz kanka. Ödüyorsunuz bedelini bak. Bizim adamlar da unam ölüyor cidden. Oh yeah. Yetiş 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 ya CC'yi. Gel oğlum. Tak. Hemen şunu alalım şuradan. 20 kill var. 20'ye 5'iz. 5 kere ölmeyecektik. Bak tekrar ediyorum. Early'de zaten 2 kere durduk yere öldük. Bir de Lulu'nun yüzünü öldüklerimiz var tabii. Takımda biz milleti keserken o kadar. Takımda kastı bir şekilde. Şuradan gaza bastım da Lulu'nun götüne yapışıyor. Buffladın kanka. Bana onu söyle. Bufflayabildin milleti. Sağ tıka bıraktım AFK. Var mı daha adam? Alın gelin adamları. FF geldi. Bu kadar da erken FF verilmez ısım ya. Vallahi 30 kilo alasım vardı bu el. Neyse videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。